Sesin gitti. Soluğunu sikeyim. Anasını siktimin çocuğu. Amına koyduğumun ses programı kullanan orospu çocuğu seni. İlhan.
Kayıttayım.
Tamam. Sinan bana bak. Anasını siktimin çocuğu. Anneni Detroit sokaklarında zencilerle beraber gruplaşa sikeyim. Anasını siktimin çocuğu. Konuş ananı sikerim götünden. Konuşsana ulan. Sinan. Rezil orospu çocuğu. Oğlum bu çocuk niye konuşmuyor lan? Ya oğlum ya baş, benden başkasını alma İlhan. Sinan. Orospu çocuğu. Sinan ben senin var ya anneni sikeyim. Böyle sesin kesilir. Anasını siktimin evladı. Sesin çıksın anneni götünden sikerim. Bak İlhan sesi geliyor mu anasını siktimin evladının? Amına koyduğumun çocuğu seni. Anneni var ya saçlarından tutayım. Sırma saçlarından. Sırması döküp de sikeyim. Kayganlaşsın anasını siktimin çocuğu. Anneni var ya boş duvarlardan vura vura beynini kanatayım, öldüreyim de sikeyim. Ben senin ananın amına koyarım, anasını siktimin süp, sütü süpyan orospu çocuğu. Ben senin annene uçan tekme attıktan sonra kafamı sokayım. Anasının amında birdir bir oynadımın çocuğu. Annene oğluna orospu çocuğu diyorlar diye mektup atar da üstüne boşalır mühürlerim anasını siktimin çocuğu. Anasını damdan aşağı yerden yukarı otuz posta attığımın çocuğu seni. Ananın amında Ö S Y M sınavı düzenlerim de üç milyon kişi girer çıkar anasını siktimin çocuğu. Anasının amına maytap atıp da maytap geçtiğimin şerefsiz orospu çocuğu. Anasının kafasına kürekle vurup müzikle beraber siktimin çocuğu. Sana ben var ya soyadı vereni sikeyim anasını siktimin çocuğu seni. Soysuz sopsuz orospu çocuğu. Ananı köy kahvesinde kafasına tavla vurup da sikeyim. Ananın amına elektrik direği sokup da kaçak elektrik alayım. Anasını dört çarpı jiple amında dağlara kaçırıp da siktimin çocuğu. Ananı var ya trene atarım böyle, raylara yatırırım, elektrik çarpa çarpa sikerim anasını siktimin çocuğu. Ananı iletken madde olarak kullanır üstünde deney yaparım. Anasını siktimin. Ananı öyle bir sikerim ki dokuz ay beklemeye kalmaz. Sana bir orospu çocuğu kardeş daha doğar anasını siktimin çocuğu seni. Sesin çıksın senin ananı sikerim, bana ses programıyla gelme. Sesini gelsin. Kendini bir bok sanıyor. Anasını siktimin sütü sütyen orospu çocuğu. Yaşım yirmi diyor. Anasını siktimin beyin yaşı on iki. Amına koyayım evladı. Sus senin anneni sikerim. Tüh orospu çocuğu senin. Senin ben sıfatını sikeyim. Senin ben uğraştığın işleri sikeyim. Anasını siktimin evladı. Hoparlöründeki jack kablosunu ananın amına bağlayayım. Diğer kabloyu da senin sikine bağlayayım.
Pazardan tam.
Hoparlöründen çıksın ah diye anasını siktimin evladı. Sus ananın amına koyayım ben senin. Anasını siktimin, anasını Zeus şimşek attımın orospu çocuğu. Amına koydum evladı senin. Seni var ya tanrını sikerim orospu çocuğu. Putperest orospu çocuğu. Militan orospu çocuğu seni. P K K anasını siktimin evladı.
Kaçtı gitti. Tamam dur.
Amına koydum yavrusu.
Tamam tamam.
Soylu çobanı sikeyim senin.
Tamam.
Senin ben kaçan sıfatı.
Tamam gitti.